Bergama'dan Antalya'ya yola çıktık. 4 günümüz var. Yolumuz tek yön 500 kilometre. Hava yağışlı. Yolculardan biri 2 yaşında. Yapmak istediklerimiz şunlar: Pamukkale'yi görmek, Denizli kebabı yemek, Antalya merkezini baştan sona keşfetmek ve kardeşimi ziyaret etmek. Yollarda neler yaşadık kısaca anlatayım. Her zamanki gibi kısa gezimiz için 10 günlük eşya toparladık. Açıkçası buna alıştık. Artık zaman bulduysak gezmek çok kolay geliyor. Küçük kızımız Alis'in de özel çantası var. Ne de olsa o da bir yolcu.
Alis, hazır mısın?
Hazırım.
Ve işte beklenen an geldi. Yolculuğa başlıyoruz. Saat sabahın 10'u ve arabadayız. Begüm kahvesini yudumluyor, benim de kahvem hazır. Bergama'dan harekete geçtik fakat hava çok kapalı. Yol uzun ve ilk durağımız 3 saat ötede, Denizli. Begüm ön koltukta oturuyor, bu bir ilk. Alis arkada tek. Bir şekilde krem kutusunu ele geçirmiş. Şuna bakın ya, elleri geçtik de boynunun altı neden diye sorduk. Orası pişik oluyor dedi. <laughs> Yazın pişik olurdu sürerdik. Demek aklında kalmış. Buna rağmen yolculuk çok güzel. Sağımız solumuz üzüm bağlarıyla dolu. Yolda güneşi de yakaladık. Hava yavaş yavaş açıyor. Ama durmamız gerekiyor. Tabi ihtiyaç molası için bir benzinciye geldik. Ve yine durduk. Bu sefer de benzin için. Alis'in de tuvaleti gelmiş, öyle dedi. Burada çocuk tuvaleti de var. Çocuk tuvaletine girdi ama sadece suyla oynadı. Yollarda hala tuvalete alıştıramadık. Evet, Denizli'ye yaklaşıyoruz. Sonunda Pamukkale'nin bembeyaz görüntüsü belirmeye başladı. Yaklaştıkça kendimizi resmen kayak merkezine gelmiş gibi hissettik. Minik minik yürüyen insanları seçebiliyor musunuz? Şansa bak, hava güneşli ve 20 derece. Tam gezme havası. Şimdi Pamukkale'nin girişindeyiz. Tüh ya, çok fazla turist grup var. Neyse ki biz telefona yüklü müze kartlarımızla hızlıca girdik. Alis Hierapolis antik kenti de koşturuyor. Saat olmuş 2:30 ama kendisi hala enerji dolu. Uyumak mı? Yok artık. Küçük yolcu ilk kez yamaç paraşütü gördü ve şaşkınlıkla izliyor. Ve nihayet Pamukkale'nin o ünlü beyaz travertenlerine vardık. Beyaz taşlar göz kamaştırıcı ama gerçekten kamaştırıyor çünkü güneşi çok yansıtıyor. Buradaki alanda sıcak su açmışlar, insanlar yürüyor. Çinliler fotoğraf çekiyor. Begüm de ta çocukluğunda bir kez gelmiş. Bu fırsat kaçmaz dedik, hemen aile selfisi çekiyoruz. Hadi biz de girelim dedik. Fakat çıplak ayaklarla girmemiz gerekiyor. Çabucak ayakkabılarımızı ve renkli çoraplarımızı çıkardık. Travertenlere çıplak ayakla yürüyüşe hazırız. Yalnız yolun başı hafif yosunlu, kaymamak için dikkatli yürüyoruz. Alis de bu yürüyüşü ciddiye almış durumda. Buna rağmen herkesin keyfine de diyecek yok.
Alis taşların dokusunu inceliyor, suda ayaklarını şaplatıyor, kafası bir an olsun yerden kaldırmıyor. Göllere insanlar girmiş, herkes fotoğraf çekiyor. Pamukkale gerçekten inanılmaz. Bir kez daha hatırladım. Burada yıllarca biriken kalsiyumlu sular bu muhteşem terasları oluşturmuş. Adeta doğanın eli değmiş gibi. Taşların dokusu muazzam. Herkes bastığı yere dikkat ederek yürüyüşe devam ediyor. Kimse kafasını yerden kaldırmıyor. Zemin kaygan değil ama ayaklara batan taş dokuları var. Hem travertenleri korumak hem de o sıcak termal suyun tadını çıkarmak için çıplak ayakla yürümek gerekiyormuş. Ayrıca bu suların şifalı olduğuna inanılıyor. Cildiniz yenilenir, stresiniz uçar gider diyorlar. Sanırım uçsa uçsa bu uçurumdan uçar. Yürüyüş patikasının uçurum kenarından devam ediyor olması gayet stresimizi aldı. Etkili manzara karşısında önüne bakmayı unutan insanlar bile var. Uçuruma rağmen. Neyse, Alis hala kafasını yerden kaldırmıyor. Bazı yerlerde taşların dokusu ayaklara iyi geldi. Yürürken ayak masajı yapılıyor gibi hissettik. Gerçekten buraya gelince hem doğaya hayran kaldık hem de yürüyüş yaparken anı yaşadık. Tabii bir de bol bol fotoğraf çektik. Bizce burası Türkiye'de mutlaka uğranması gereken yerlerden biri. Alis beyaz kireç çamuruyla oynamaya bayıldı. Ailecek son pozumuzu da verdik. Artık ayakkabılarımıza doğru yola çıkabiliriz. Geri çıkarken uçurumun kenarına dikkat etmeliyiz. Saat 3'ü geçti. Alis dinlenmeye oturdu. Biz de Hierapolis'i keşfe çıktık. İlk durak müze bölümü. Bu bölümde heykeller salonu varmış. Biraz dolandık. Kimse bir şey anlamıyor, sadece bakıyor. Zaten müze dediğin yere gelen ziyaretçilerin %99'u bir şey anlamadığından etrafa bakıyordur. Biz de onlardanız. Binanın çatısı yer yer sonradan eklemeli olduğunu görüyoruz. Bir ileride başka kapı da var. Burada da tiyatro buluntuları varmış. Herkes heykellere bakıyor. Begüm ise yapıyı inceliyor. Fotoğrafını çekiyor. Çünkü o bir mimar. Heykeller umurunda değil. Ben de bizimkilerin videosunu çekiyorum. Benim de umurumda olduğu söylenmez. Amanın o da ne? Biraz ileride Kleopatra havuzu var. Parayı veren Türkiye yabancısı antik şehir kalıntılarının olduğu şifalı havuzda yüzüyor. Bakar mısınız şunlara? Artık Alis için yemek molası. Masanın altında dev bir kedi gördük. Alis hamburger istedi. Çizgi film eşliğinde yemeğini bitirdi. Şu notu düşmeliyim. Müze kartı olanlar yeme içmeyi yarı fiyatına alabiliyorlar. Şimdi bizimkinin yemek sonrası sakinliğini görebilirsiniz. Yüzen insanları izliyor. Sonraki aşama ise uyku öncesi enerji patlamasıdır. Etrafta alakasız yerlere koşuyor.
Ne var ki burada Alis, buraya geldin? Öbür tarafa koş, öbür tarafa koş, öbür tarafa koş, bu tarafa koş. Koş.
Üçüncü aşama baba kucağında takılmak. Bu uykuya son hazırlık.
Son aşama ise oturduğu yerde uykuya dalma. Tiyatroya doğru yürürken uyudu bile. Yani bu tiyatroda bayağı fotoğraflık. Arabaya geçtik, yola çıktık. Begüm Alis'in uyuduğuna çok sevindi. Evet, şimdi şehir merkezine gidebiliriz. Önce EBB'ye uğrayacağız, misafirlere hediye almak için AVM'ye gideceğiz ve son olarak otele yerleşeceğiz. AVM'de Alis artık uyanmıştı. 2 saate yakın uyudu. Hediyelerimizi aldık. Otelimizi de bulduk. Asansörde çıkıp odamıza gidiyoruz. Oda 1+1 apart. Çocuk olunca böyle daha güzel oluyor. Odalar büyükçe. Tabi dinlenmek yok. Akşam yemeği için tekrar dışarı çıkıyoruz. Restorana geldik. Popüler bir restoran. Et konusunda iyilermiş. Zaten Denizli genel olarak et de iyi. Yalnız henüz Denizli kebabını yemedik. O kısım dönüş yolunda olacak. Neyse, burada alkol yok ama canlı müzik var. Hatta yukarıda çocuk oyun alanı da var. Abla kontrol ediyor. Siz de aşağıdan canlı yayın olarak izleyebiliyorsunuz. Tabii bizim ufaklığı yalnız bırakmak olmadı. Yanında durmamız gerekti. Neyse, artık sonraki güne geçebiliriz. Sabah kalktık. Dandik bir kahvaltı sonrası bagajı yerleştirdik. Arabaya bindik ve yola çıktık. Yol yine 3 saat sürecek. Alis keyif yapıyor, annesiyle oyun oynuyor. Ben de araç kullanıyorum. Ha, bir de video çekiyorum. Havada, yolda yine çok güzel. Fakat Begüm Alis'ten çok sıkıldı. Arkayı bana bıraktı. Artık şoför kendisi. Zırt pırt fren yapmasa arka taraf daha keyifli geçebilirdi. Buna rağmen ben Alis'le şarkı söylemeye geçtim.
Üç, üç, beş, anne sana gelik babuş verecek.
Peki bir şey diyeceğim. Şunu söyle bir de. Itsi dipsi'yi söyle.
Öpücük You're not ready to shout. Down kendimde out, out, in sun, the poduya.
Bu sırada Antalya'ya vardık. Önce dağları, sonra şehir trafiğini ve sonunda kardeşimin evine vardık. Bu kızı Zeynep oyuncağını gösteriyor. Bu eşi Nazlı el sallıyor ve kardeşim Soner ayakkabılığı düzenliyor.
Selamlar, hoş geldiniz.
Biraz dinlenelim dedik fakat olmadı. Hava birkaç saate bozacakmış. Oturmadan çıktık. Nazlı'yı çocuklarla arkaya biz öndeyiz.
Bıraktık.
Soner de başka araçta. Antalya keyfi başlıyor. İlk durak neresi mi? Sonraki bölümde anlatırım. Şimdilik hoşça kalın.